Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Timur'la beraber yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün Timur'la Brawl Stars'ta vs açacağız. Bakalım kim yenecek, bakalım ne olacak. Arkadaşlar biz bu video fikrini şeyden gördük. YBC'den gördüm ben daha doğrusu.
Ben görmedim.
Timur görmemiş. İşte arkadaşlar YBC'nin VS serisinde olduğu gibi arkadaşlar şu şekilde olacak. Elmas kapmacada ben map söyleyeceğim. Ve o map'te benim dediğim karakter oynayacağız. Sonra hesaplaşmada Timur map söyleyecek, bir karakter söyleyecek.
Ama.
O map'te o karakterler oynayacak. İşte o seri öyle arkadaşlar gidecek bu. Yani bu sıra sıra modlarda oynayacağız.
Aynen.
Öncelikle elmas kapmacı bir map söyle, bir karakter söyle kanka. Sen söyle elmas kapmacı.
Sen söyle ya.
Sen konuksun kanka, ilk sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Tamam ben söylüyorum. Kanka. Şimdi.
Evet.
Güzel bir map seçeyim de.
Hazırım komutanım.
Şimdi.
Oha 100 tane 10 tane elma şey.
Kırsal macerada kanka. Ne seçelim biliyor musun?
Hangi karakter?
Bir dakika bakacağım. Brock olur mu kanka?
Olur.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar sizce kim yenecek, kim kaybedecek onu yorumlarsanız sevinirim.
Bence ben kaybedeceğim.
Ben kendime güveniyorum vallahi.
Ben güvenmiyorum.
Niye Timur?
Boş ver.
Tamamdır şimdi başladık. Timur ne yapıyorsun? Neredesin Timur? Timur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oha.
Bak bende de var ondan, bak bak bak.
Sen ciddi olamazsın.
Olurum. Oho. Oğlum bak.
Selam.
Şimdi şu yamaç dedim oğlum. Şu Timur'u bir yenelim biz. Oğlum hepsi tuttu lan Timur. Timur bence ben yeneceğim ya. Çok kolaysın. Ya daha geçmek gayet iyi yani. Sen de iyi oyuncusun vallahi Timur. Yani 3000 kupasın ama harbi iyi oyuncusun. Eski oyunculardansın büyük ihtimalle değil mi Timur?
Hı hı. 2021'de oynadım ben.
Oo, ben de kanka 2021'lerde oynuyordum yani. O zamanlardan beri. Oynarım, severim. Ama bir ara herkes bıraktı değil mi Timur oyunu? Timur. Sence Brawl Stars'ın en güzel, en sevdiğin karakter ne?
Leon.
Peki neden, tipinden dolayı mı? Küçüklüğünden neyin yani? Neden?
Güzel karakter, iyi.
Atışları falan mı?
Hı hı.
Ben de Leon'u severim. İlk efsanevin ne senin? Yani önceki zamanlarda oynadığından. Neydi ilk efsanevin?
Ya başlarım efsanene ya.
<laughs>
Ya ödül avında seç.
Kanka özür dilerim de Colt Moss içeriz ya. Başka karakter yok mu? Var. Şimdi hesaplaşmada bir map ve bir karakter söyle kanka.
Çifte bela.
Çifte belane.
Karakter Darryl.
Daryl.
Tamam, Daryl seçeriz kanka. Bu arada arkadaşlar 1 veya 15 Ağustos arasında Korsan Kol, Korsan Kal ve yani Korsan kostümüne geri gelmiş arkadaşlar, Korsan Poco'da. İşte arkadaşlar o zaman <coughs> çok kişi. İşte arkadaşlar o zaman çok öyle.
Öksürdüm.
İşte arkadaşlar o zaman o kostümleri aldığım bir video yapacağım. Çok geç Timur.
Öksürdüm.
<laughs> Çok öyle zaman Timur. <laughs> Tamam başlat kanka.
<laughs> Lan ikimiz aynı takım.
Nasıl?
Öyle.
Nasıl öyle?
Öyle değil mi? He tamam.
Yok değil. Kostüm nasıl kanka? Yeni gelen bir tane kostüm.
Patlamış mısır galiba.
Yok kanka koyun kanka. Koyun oğlum. Minecraft koyunu. Patlamıştır galiba.
Ne?
Patlamıştır galiba ya. <laughs> Tamam Timur şimdi. Bu arada <laughs> yük kasıyoruz şu anda.
Ya sana ne ya?
Timur bir şey diyeceğim. Şimdi arkadaşlar biz Aspor turnuvası yapıyoruz. Yani ben ismi öyle arkadaşlar. Yani turnuvanın ismi Aspor turnuvası.
Yo e-spor.
Aspor kanka.
E-spor kanka.
Kanka Aspor kanka.
Kanka e-spor.
Kanka Aspor. İşte kanka Aspor turnuvasına başka arkadaşlarım, başka kuzenlerim falan alacağım arkadaşlar. Ve yani ileride belki ünlüleri falan alabilirim. Yani Brawl Stars çeken YBC, Lalbertari gibi kişilere. O zaman arkadaşlar yani bu turnuva ilerleyecek, bayağı uzun olacak.
Kanka sen ünlü olana kadar onlar ölür lan.
Abartma reis. Ben şöyle bir kaçayım. Kanka ben seni öldürürüm bu arada. Hayır hayır. Of şükür.
Ya!
Şimdi çok iyi oldu ne orada. Az daha öldüm, canım çok az. Tamamdır. Şimdi 2-0 yeniyorum Timur'a. Kanka uzaktaki köprü Jesse.
Jesse mi?
Hı, Jesse Pinkman. Yo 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 1 4 8 3 3 3 6.
Jackie mi Jesse mi?
Jesse kanka. O şekilde yani arkadaşlar. Biz ikimiz Timur'la başka yani yabancılara karşı, sizlere karşı vs atacağız değil mi Timur?
Aynen.
Öyle. Tamam şimdi.
Evet kanka.
Timur hatırlıyor musun? Önceden bu video çekmeye çalıştık. Ben ne yaptım telefona?
En son yumruk atmıştın kanka.
Sonra YBC klavye olayı gibi kırıldı.
Aynen. Sonra
Bacağım acıdı lan. Bitti mi lan? Lan? Adamısın. Adamım lan.
ben seni öldürdüm bak şimdi.
Şimdi öldürdün evet ama ne olacak? Ben yeneceğim sonuç olarak.
Aa, gel lan.
Oğlum sen niye saldırmıyorsun ki ben ölümdüğüm zaman? Psikolojin Garip bir birisi de bir şey değil mi?
Oğlum bunu vurunca can çok gidiyor lan. Bayağı şey. Sıkıntılı bir karakter.
Ben doşatarak gidelim. Gelirim. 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 Bak izle. Bam. Bam.
Oğlum ben bunun şey amacını unuttum. Allah kahretsin.
Sen beni mi öldürmeci?
Evet. Allah. Ya üf ya.
Reis. Hala şansım var bak ya bunda. Bir dakika falan var yani maçın. Onu. Hayır. Reis hayır reis. Reis hayır reis. Reis. Ben şöyle bir şey yapsam, seni böyle kessem. Şu an sen yanlışsın, onu da söyleyeyim. Bir şey düşüreyim hiç diyeyim. Ne? Şöyle bir taktiksel şey, hem canın cam şeyine vuruyorum. Güzel işe yarıyor.
Ya.
<laughs> Kanka taretini bence ulti attıktan sonra şey yapman lazım kasaya.
Allah kahretsin.
<laughs> Canım dolu. Tamam sen orada onunla ilgilen. Ben de senin kanalına. Wi-Fi çekmiyor bir tık, öyle bir sıkıntı var benden. Reis alırım bu arada ha. Yakarım sana Timur.
Ya.
Öndesin bu arada şu anda.
Hayır ya.
Benim taret şey yaptı, çok fazla hasar verdi. Yes, yes, yes.
Kaç kaç oldu?
3-0 ya. Üzülme üzülme. Sen iyi bir oyuncusun vallahi diyorum. Oğlum kupan 3000.
Ödül avı Rico.
Tamam, şu şeyde en çok kupa yapayım. Aga bu değil. Ha, en çok kupa tamam. Tamamdır. Şimdi Timur'a bence yenecek bu sefer çünkü ben Gaz o kadar iyiyim ve Timur Gaz prosu. Gaz main yani.
Yok.
Nasıl ya Timur?
Değil mi aga?
Aga maga motherfucker. Alo hop. Tamamdır, bir şey olmaz bir turdan. Come get. What the fuck is going on man? Tamam sıkıntı yok, ben de ulti basarım. Ben de bastım Timur.
Yeah! Atlayabilirsin aslında. Atlasana. Yes! Tamam gel bakalım. Bende de var bakalım. Bir dakika. Vallahi lan. Lan Wi-Fi.
Ya ağlama ya.
Lan oğlum vurma oğlum vurma lan. Niye vuruyorsun oğlum? Niye vuruyorsun lan? Oğlum ya ben böyle nasıl oynayacağım aga? Timur kaçma. Oyun çok şey ya Timur, Wi-Fi falan da çekmeden bakalım. Hadi bakalım. Kessem alıyorum ben şu an. Kaç tane yıldızım var üstünde? Kaç tane? İki tane yıldızım. Alamıyorum ki ölürsem de.
Allah kahretsin.
Alıyormuşum.
9-9 maç bitti.
Gel mavi yıldız bende o zaman.
Ya böyle şey olmaz ya.
Üzülme tamam Timur, üzülme ya. Sıra bende, sürme sırası. Grace güzel bir vs atalım mı?
Olur.
Top sürme Dynamite. Sence benziyor mu dedim ha?
Boş karakter.
Ne baş kanka?
Bu neresi iyi?
Tamam hadi bakalım Timur, hadi bakalım Timur. Timur, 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 an hop. Diyor vuş, diyor vuş. Oh.
What?
Atamazsın ki, sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeş. Varmış ya sıkıntı. Hop. Bu şimdi ben alayım be Timur, değil mi?
No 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 no.
Timur gel Timur, Timur gel Timur, Timur gel. Timur gelme. Timur gelme Timur. Timur gelme. Gelme dedim ben sana. Ayıp ettin abine. Ayıp ettin, beni mahvettin. Ayıp ettin, beni kaybettin kanka. Hoba, sen orada bir kal. Sen orada bir kal, sen orada bir kal, sen orada bir kal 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 kal.
Hadi iyilik yapayım sana. Hayır. Lan şaka yaptım.
Ah be. Ya bekleme süresinin.
Sen orada bir don.
No, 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 no.
Yes. Oh hell no.
Sen niye patladın orada? <gasps> Oha lan. Oğlum bir şeyler oluyor.
<laughs> Oha lan oğlum bir yer oluyor. Lan dondum. Hareket edemiyorum şu anda, ciddi hareket edemiyorum.
Kanka bana ne? Kanka bana ne? Kanka bana ne? Ve Mauro Icardi. Bozkurt 1905. Gol attı, maçı bitirdi.
Açık dükkan var.
Ya bu Abkadara istiyorum. Karakter de
Ha, abrakadabra kanka. Akrabanın ne?
altında.
Karpuz.
Hı.
Poşet, poşet alıyorum poşet.
Çıktı bitti. Ağlama ağlama.
İçiyorum.
Senin yüzünden ağlamadım.
Aynen abi. Kanka
Kanka yıkılacak kanka.
Berlin'in kayaları tik kanka. Bir botları kapatak.
Ne diyorsun oğlum sen? Kanka sütü mal şerefsiz it.
Olsun. Kanka sütü güzel, çok iyi, mükemmel baba piro.
Ben yenileceğim ki.
Bassana şey, hazıra bas.
Ben yenileceğim. Ben yenileceğim.
Hazıra bas.
Ben yenileceğim ki.
4. Ha 4-2 diyelim Timur Azım sen yani sayı ya.
Oo sapladım yani.
4-2 4 benim 2 lira.
Ağlama. Şşt yat aşağı.
Ya bir git. Şimdi Timur'la bir küçük bir vs atalım. Şunu yeneyim de bitsin. Ölen bu arada şey oluyor ha. Daha doğamıyor. Bir tık kolaysın ya Timur. Şimdi Timur'a şöyle bir saldırıda bul. Timur yok ortada.
Aynen.
O zaman gel adama gibi vs atsan Timur niye korkup kaçıyorsun? Böyle bir oyun mu var?
Buga buga.
Şimdi alan kazanıyor bu arada. Yani öldüren kazanıyor şu anda, öyle söyleyeyim.
Geldik Zuna'nın zırt dediği yere.
Gerek zorladığı yere. Zorat. Hop. D2 D2. Şöyle bir şey. Bir dakika, ulti atamadım.
Şu an 4-5-2. Evet, 5-2 devam ediyoruz.
Başlarım lan. Sapla. 4-3.
4-3. 4-3 de kanka. Ben sonra orada şey yapmasam, bırakmasam atamayacaktım. Ama
Oğlum ben bilmiyorum. Çok saçma bir oyun aga.
al. Şimdi zaten iki tane falan kaldı şu an. Buldu. Bak Rico, Bull, Griff. 1 2 Bull, 3 Griff.
Bu Rico 1'di.
1 Rico, 2 Bull adam. Şimdi bakalım arkadaşlar kim olacak? Yani
Yendim birinci.
tamam. Arkadaşlar önce telefon bir kapandı, bir şey oldu.
Yo alam.
Şimdi devam edeceğiz.
Yo. Lan ben Rico'yum.
Evet.
Aa, pardon.
Kazanınca karakter değişmiyor. Kaybedersen değişiyor ama.
Oha, hiçbiri isabet etmedi. O. Merhaba dostum. Merhaba dostum.
Merhaba reis, ne yapıyorsun?
Merhaba dostum.
Merhaba dostum. Merhaba.
Bak.
Griff'le üçünü alırsam ne yapacak kanka?
<laughs> Griff'le alacağım.
Evet, alacağım cidden. Ama abi da.
Çık. Oo, Griff iyiymiş lan.
Teşekkürler reis.
Ben unutmuşum bunu. Sıkıntı. Sıkıntı. Allah.
Oo.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Evet.
Tamam öldü, sıkıntı yok. Video çekmiyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen çık.
Ben de oyun.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi son karakterlerimiz oynuyor. İkimiz de Griff'iz ve alacağım büyük ihtimal. Çünkü Griff az önce iki kişiyi yendim. Timur gel. Timur. Ne derler bilirsin. Neden bu kadar ciddisin? Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır.
Hayır ya.
Griff'li üçünde oldum adamım. Yes side.
Ya ben yenecektim ya.
So, Timur. Timur ne oldu Timur? Şimdi son map'imizi oynuyoruz kanka.
Kazansam ne olacak?
Yok, iki tane map var, tamam.
Allah Allah.
Kaç kaç şu an?
6-4. 6-3.
6-4. Temizde iki tane map varmış lan zaten.
Lanet olsun dostum.
Gel temizde oynamak kanka ya. Gel şu buz okeyini oynayıp bitire kanka.
Tam seç.
Kanka süper merkez Mortis.
Ya abi Mortis oynamıyor ki ya. Ya Mortis olmasın.
Mortis kanka ben dedim. Gel. Hazır ol.
Poco olsun.
Poco olmasın kanka, Mortis. Gel.
Tamam sen gel.
Hazır ol kanka.
Ben Poco seçeyim, sen Mortis. Lan sana.
Çok kötü. <laughs> Yenerim ki. Tamam şimdi arkadaşlar son turumuzu oynuyoruz. Önceki tur
Ama Mortis de sen prosun ama.
Depros kanka. Az önceki map botlarla oynadık o yüzden ben yendim. Bakalım şimdi kim yenecek. Botsuz hale deneyelim dedim.
Gol mü lan?
Bir golü Timur ya. Ben şöyle bir top attım kanka. Yok. <laughs> Kaç kaç? 6-3 değil mi?
Ne alaka oğlum?
6-4 mü?
6-4. Bütün güçlerimi kullandım. Abi bak.
Ha.
Bu oyunu ya.
Söyle abim. Söyle abi senin gibi.
<laughs> Anne.
1-1 man. 1-1 tamam.
Lan 2-1 değil mi oğlum?
Yok 1-1.
Oha lan.
6-4 oynuyoruz şu an. Oh hell no.
Top gidiyor.
Şey olmasa gollü bu arada ha. 6-4 hadi bakalım. Sen bana mı gol mü attın abisinin gibi? Ben bir gideyim şuradan bir gelme Timur. Da 3'te bir de sen merak etme. Oh! Oh! Hadi iki Timur alın oluyor bu arada onu söyleyeyim. Çok zor ya. Timur'a da. Al Timur.
Ya ben hak etmiştim ya.
Abuzettin kılıbacak, Abuzettin kılıbacak.
Ya ben hak etmiştim ya. Lanet olsun.
Hop.
Ya ben daha iyi.
Kaç kaç kanka? 7-4. 7-4.
Kanka yeter ya.
Tamam olsun. Tamam 7-4 bitti kanka bitti.
Ha yeter yeter. Bitti.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar, görüşmek üzere. Timur ellerine sağlık, geliniz. Abi sıkıyor beni şu anda. Vallahi iyi oyundu. Gerçekten emeğine sağlık bu arada. <laughs> Olsun. 3000 kupona 4 sayı aldın yani. Bayağı iyi bir şey şu anda. Eline sağlık Timur. Bundan sonraki rakiplerini ne diyorsun? <laughs> Tamam. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye.